Bilinçaltı inanç sistemi oluşturur. Çocukluk döneminde özellikle yedi yaşına kadar çevreden duyduğumuz sözleri, gördüğümüz davranışları ve yaşadığımız deneyimleri süzgeçten geçirmeden kaydeder. Bu kayıtlar ilerleyen yaşlarda hayat gerçeğimiz haline gelir. Olumsuz inançların yaşamımıza etkisine gelirsek, ben yeterli değilim. Kişi sürekli daha fazlasını yapmaya çalışır ama hiçbir zaman kendini tatmin olmuş hissetmez. Para kazanmak zordur. Çok çalışmasına rağmen bolluk yerine kıtlık bilinciyle yaşar. Aşk acıtır. Sağlıklı ilişkiler kurmakta zorlanır, bilinçsizce acı veren partnerleri seçebilir. Kendini gerçekleştiren kehanette ise bilinçaltındaki inançlar, davranışlarımızı ve seçimlerimizi fark ettirmeden şekillendirir. Mesela ben başarısızım inancına sahip biri, başarılı olabileceği bir projede son anda hata yaparak ya da geri çekilerek bu inancı doğrular. Yani zihin, kendi inancını kanıtlamak için fırsatlar yaratır. Günlük hayattan örnekler verirsek, sınava giren öğrenci, zaten yapamayacağım inancıyla çalışsa bile sınav sırasında panikler ve düşük alır. İlişkide, beni sevmeyecekler inancını taşıyan kişi, partnerine sürekli güvensizlik göstererek ilişkiyi kendi elleriyle zedeler. İş hayatında para bana gelmez inancı taşıyan biri, yükselme fırsatlarını reddedebilir ya da hak ettiği maaşı istemeye cesaret edemez. Olumlu inançların gücüne baktığımızda, bilinçaltında başarılı olmak benim için doğal, inancı yerleşmiş bir kişi, zorluklarla karşılaşsa bile yılmadan çözümler bulur. Çünkü zihninde başarı, ulaşılmaz bir şey değil, hayatın doğal akışıdır. Yani bilinçaltı inanç sistemi görünmez, bir pusula gibidir. Ne tarafa yöneleceğimizi, hangi fırsatları göreceğimizi ya da kaçıracağımızı büyük ölçüde o belirler.